Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşımla Adalet Parkı'na gidiyoruz arkadaşlar. Yani bizim evimizin karşısındaki bir Adalet Parkı var. Oraya gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada ilk önce bir duyuru yapmak istiyorum. 66 kutlama videosu gelecek. O yüzden şu anda abone olmayan varsa abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yani
Ding dong.
<laughs> Ding dong olması lazım. Ding dong. Her neyse arkadaşlar hadi gidelim. Evet. Gidiyoruz. Bizim site bu arada. Böyle. Bu arada gökyüzü çok güzel değil mi? Bayıldım. Hadi gidelim. Şeye de bakar mısınız lütfen? Arkadaşım göstersin mi? Hiç fikrim yok.
Gösterdim ya. Birlikte hatta şey yaptık.
Yanlış.
<laughs> Benim ne yapıyor? Merhaba arkadaşlar.
Yolumu senle arasam, aşk orada rastlasam. Şu an gidiyoruz. Güvenlik işleriyle uğraşacağız birazcık. Aşk orada rastlasam, sana dokununca durum. Aa Zümroş. Gel gel. Arkadaşlar çıktık şimdi gidiyoruz. Adalet Parkı tam şu karşıda. Size hem orayı biraz göstereceğim.
Aha.
Çekiyorsun değil mi şu an?
Arabayı çektim. <laughs> Arabanın plakasını asla almayın.
Oh. Hadi ya. Arkadaş kanka bence oraya bakarak çek yani.
Alabilirler kanka.
Kameraman değil mi?
Yok hayır kanka, şu şeyi çektim ya.
Ha tamam o zaman. Arkadaşlar şimdi
What is this?
size orayı tanıtacağım. Kameraya bak. Evet arkadaşlar şu an gidiyoruz.
Ay kanka.
Sen nereye mi çekiyorsun anlamadım.
<laughs> Ben çekiyorum. Sen alakadar etme.
Görünüyorum herhalde değil mi?
Kafanı çekiyorum sadece.
Ya. Arkadaşlar oraya gidince açacağım kamerayı. Tamam. Evet arkadaşlar geldik, şimdi şuna biniyoruz ve bir sen arkadaşımız. <laughs> Kuş olmuştum. <laughs> Kesin.
3.
Kuş olmuş. Salak.
Sensin o.
Düşüyordu. Şimdi şöyle etrafı gezdireyim biraz size. Arkadaşlar şöyle bir şekilde. Şurada trambolinler falan var. Burası böyle bir senin şu an oturduğu yer. Tam olarak yani böyle Survivor <laughs> yeri gibi bir yer. Tam diyemedim ama
Gel arkadaşlar, şimdi Tuğçe'yi döndüreceğim ve arkadaşlarımız var burada.
Arkadaşlarım.
İlayla şey.
Hadi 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 başlattım hadi.
İkimiz. Hadi. Yok. 1, 2, döndürdüm valla.
Dırın.
Sakın ayaklarınızı ya da bir yerinizi uzatmayın.
Tuğçe uçacak.
Ben uçuyorum. Ben uçuyorum.
Tuğçe'nin tip.
Dur dur Allah aşkına başım dönüyor, uçacağım. Yemin ederim. Ayağınızı yemin ederim.
Dur dur uçacak uçacak kız uçacak.
Yemin ederim. Yemin ederim gidiyor.
Durun. Evet tepkilerinizi alalım.
Çok güzel değil
Bok gibiyim.
Derin. Derin.
Hadi biri beni de çeksin ben de uçacağım bir sen tarafından.
Derin. Ben uçacağım. Ben tutarım. Ben.
Biri gel gel.
Asla. Beraber binelim ben.
Tuğçe beraber uçalım durun.
3. Başlattım. Aa, Tuğçe gidiyor. Uçacağım.
Yapacağım. Arkadaşlar inanılmaz kötü bir şey denemeyin derim. Yani deneyebilirsiniz ama hızlı sallamayın çünkü şu an önceden noodle yemiştim. Şu an midem çok bulanır yani.
Kötü bulanır Ben
Şuna binmeyin. Şurada salıncaklara binmek istiyorum. Sonra şuradaki şeye gidebiliriz. Şurada bir şey var.
Binerim. Zeynep binmezse binmem.
Hadi binin.
Yurtta binerse bineceğim.
Arkadaşlar şimdi çeviriyoruz. Dağ taşı sordum.
Böyle durayım da gebereyim. Kanka ayaklarımı topla. Şöyle yapsan benim gibi ayağını. Öyle yaparsam geberim.
Ayağın ayna.
Ben binmek istemiyorum.
Son 2, 3, 4 çevir.
Çok eğlenceli, eğlenceli, eğlenceli.
Şu an şok geçiriyorum.
Ya yeter, bineceğim vallahi hiç binemem.
Tepkileri alayım.
Bak ben size durdurdum bakın.
Tepkileri alayım hemen.
Tamam artık bakın çevireyim ben çıkacağım.
Bence kaydırak tıkayalım olabilir. Bence de kaydırak tıkayalım. Hadi gelin.
Şimdi kaydırak tıkamaya gidiyoruz. Arkadaşlar kaydırakta görüşürüz.
Başlattım.
Kamerayı bize çevir.
Bekliyoruz. Kaydırak Kaydırak Kimseye söylemeyin.
Durun kayacak. Çekin.
Çok dolu.
Ben şuradan çıktım. Çocuklar Çocuklar şu an tıkış pıkış oldu.
Dolu dolu.
Seni hiç yer almadım.
Kaydırakta görüşürüz.
Lan dur kapatma kapatma. Ablam hadi.
Durdurayım. Sana ne abla?
iPhone 5. iPhone. Hadi ablam kayın.